İstanbul Başakşehir'de çıkan yangında kimya deposundan alevler yükseldi. Ara ara patlamaların da yaşandığı yangını söndürme çalışmaları sürüyor. Alev alev yanan depo havadan görüntülendi. Öte yandan deponun yakınındaki otoparkta bulunan araçlar çekici yardımıyla kaldırılmaya çalışıldı. Kimya deposunda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın kısa sürede yayıldı. Etrafı kaplayan yoğun duman kilometrelerce öteden görülürken ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Depo adeta alev topuna döndü.
Yani hemen dışarı çıktık, zaten asitçi olduğunu bildiğimiz için hemen buralar yanacağını düşündüğümüzden hemen araçlarımız vardı, bir iki tane çıkardık. İçeride iki tane sıfır iş makinemiz vardı. Daha hiç binilmemişti. Onlar yandı. Bir araç vardı, o yandı. on beş milyona yakın malzememiz vardı. Onlar yandı.
Olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri zaman zaman patlamaların da yaşandığı depoya müdahale etti. Ekiplerin yangını söndürme çalışmaları sürerken alevlerin yükseldiği depo havadan görüntülendi. Öte yandan deponun yakınındaki otoparkta bulunan araçlar yangından zarar görmemesi için çekici yardımıyla bölgeden kaldırıldı. Kimi vatandaşlarsa araçları iterek oradan uzaklaştırmaya çalıştı.